Merhaba arkadaşlar. Bu gece bebeğim çok hastaydı. Biz de onu doktora getirdik. O çok hastalandığı için doktor da ona iğne yaptı. Şu anda iğneden dolayı biraz sakinleşti ve uyuyor. Gördüğünüz gibi doktora getirdik onu, yatırdılar. Hastanede yatıyoruz. Acaba iyileşecek mi? Bebeğim nasıl olacak bilmiyorum. Dua edelim de iyileşsin arkadaşlar. Bakın hastalanmış ve doktor da ona bakıyor. Biz onu doktora getirdik. Çok hasta olmuş bebeğim. Gördüğünüz gibi. Ah, ah bebeğim kusuyor. Eyvah, kustu. Bebeğim ne yaptı? Ah, hemen çevirelim. Ah, bebeğim, bebeğim kustu. Ah, olamaz. Doktor hanım, doktor hanım çabuk buraya gelin. Ah, yine kusuyor. Eyvah, bebeğim çok kustu. Doktor, doktor neredesiniz? Ah.
Hemen onu tedavi edeceğim.
Evet lütfen doktor hanım. Bebeğimin ateşine bakın, var mı?
Tamam.
Kusuyor, çok kustu gördüğünüz gibi bakın. Ağzı da hep ıslak kaldı kustuğu için. Aa, pembe kusmuş. En son bu ne yemişti, pembe kustu böyle doktor, bakın çok batırdı. Hemen onu tedavi edin lütfen.
Tamam.
İğne yapın bir tane.
Tamam. İlk önce bu çantamızı alalım. Bunun içinde şey var. Bunun içinde şey olunca böyle arıyorsun. Bunun içinde tedavi gibi bir şey var. Sonra onu alacağım.
Tamam, hadi hemen tedavi edin o zaman. İğne de yapın bebeğime.
Şöyle şu şöyle olsun, şöyle. Şöyle bu şurada dursun.
Tamam.
Hemen tedavi edeceğim.
Bir tane ateşine bakın lütfen. Ateşi var mı? Nasıl?
Tamam.
Hadi.
İlk önce şu ateş.
Hadi bakalım. Bir de şöyle kulaklarına da bakalım mı? Acaba kulaklarında da bir şey var mı? Bakın. Boğazına da bakalım mı?
Hı hı.
Hadi bakalım, açsın ağzını. Bakın siz, bakın bakayım doktor, var mı bir şey? Aa de bebeğim. Bebeğim uyuduğu için bir şey görünmüyor. Nasıl doktor? Boğazı kötü olmuş mu? Siz söyleyin.
Kötü olmuş bence.
Ne yapalım o zaman? Bize bir yardımcı olun lütfen, tedavi edin bebeğimi. Bebeğim hastalanmış, kusuyor. Ah, yine kustu. Bu bebek ne kadar çok kustu. Aa, kustu, hem de çok kustu. Lütfen hemen yardım edin doktor, çevirelim, çevir çevir. İçinde kalmasın. Tamam. O zaman ona bir de şimdi iğne yapar mısınız?
Tamam. İlk önce
Tamam, iğne yapın bacağına.
tamam.
Buyurun. Ben tutayım mı bacaklarını?
Hı hı.
Tamam, tutuyorum. Siz de iğnesini yapabilirsiniz. Aa, tamam tamam. Ay ay, çok acıttı bebeğimi. Küçük bebeğim. Çok tatlı ve çok kustu. Bunu kaldırırsam yine kusar mı acaba? Kusar mı doktor?
Hı hı.
O zaman ne yapacağız şimdi?
Şimdi şu yere bandımızı alacağız.
Evet.
Bu için böyle ona şöyle iğne yapacağız.
Tamam.
Sonra böyle açıp da onu kullanacağız.
Tamam, ona bir de şurup da yazın da ben de veririm evde, olur mu? Krem de çalalım mı ateşi için?
Hı hı.
Biraz da alnına krem çalalım. Bu krem ateşini düşürüyor galiba. Şöyle. Tamam, çaldık.
Şimdi
Bir de şöyle stetoskopla dinler misiniz doktor? Acaba bir şeysi var mı?
tamam.
Hadi takın. Ve dinleyin. Dinleyin doktor.
Ben tutarım.
Tamam.
Şimdi önce buna başlayalım.
Tamam, bastık. Açayım mı göğsünü?
Şimdi hı hı.
Açtım. Nasıl?
İyi tutuyor bence.
Nefesi düzgün mü?
Hı hı.
İyileşecek mi bebeğim?
Hı hı.
Üşütmüş mü acaba?
Hı hı.
Tamam. Takamadınız mı? Evet, taktınız. Peki, teşekkür ederiz. O zaman doktor bize ilaçlarımızı yazın. Biz kendimiz evde uygulayalım, olur mu?
Hı hı.
Peki. İyi olur bebeğim. Uyudu bebeğim. Sessiz olalım. Hastaydı ya, şimdi dinlenmeye geçti. Biraz uyusun doktor. İlacınız iyi geldi bebeğim, iyileşti. Sessiz olun arkadaşlar. Uyusun. Hoşça kalın.